İyi akşamlar. on iki Şubat iki bin yirmi beş. Bu akşam e, Sesin İlmi ikinci çalışmamızı yapıyoruz. E, herkese söz veriyoruz bu çalışmada biliyorsunuz. İlk önce Gülden arkadaşımızla başlıyoruz.
Evet, e, hepimiz hoş geldik. Sesin İlmi iki, e, on iki Şubat iki bin yirmi beş, Dünya Ana'ya, dünya barışına ve şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu diyerek başlamak istiyorum. Sonra her zamanki gibi bir şifa duamız var. Onu okumak istiyorum. Bu şifa hepimizin kendi kelamları aslında ve neye ihtiyacımız varsa onun ol diyerek yaratımı. Yaradan ve yaşatan dünya, sana şükrettim. Sessiz ve sessizliği dürümleyen dünya, yaşam için senleşen her diri, her diriye şükrettim. Senden, sistem ve nizamdan beklentim, ilmim ve hakikiyetimdir. Ben, bana ait olan tüm yaşamlara hürmetliyim. Benim insana K, R, S, S, H, S, K diyerek kattığım tüm bilgi onu şifalandırır. Katmakta olduğum tüm bilgiler herkese şifa olsun. Okuyan ve okumayan tüm insanlığa şifa oldu. İşte bu. Sevgi sizi size kaynak yapan en yüksek kalemdir. Sistem sevgiden sonra gelir ve sizi korur. Kutsal yaşam sizin kaptanlığınızda oluşturulur ve katı yaşam sayfalamaları ile kontrol kurulur. Yeniden tekrar edelim. Tüm mevcudata şifa oldu. Amin. Bu arada bunu da eklemek istiyorum. Yar bende ben ol, al belleğim ışık ol. Sizler de bunu içinizden tekrar edebilirsiniz. Yar bende ben ol, al belleğim ışık ol. Sultanlık kitabımız sayfa iki yüz seksen iki. Bu çalışmaların önemi çoktur. Hatim edilen her bilgi ilmin dili olup da hatim edilir ise hatim edenler yer kodlarında ışık yakabilirler. Bu olgunlukta olan yücelerle her yüksek ışık birleşebilir. Mezun olan yüceler de bu çalışmalarda katı katide hakim olmalıdırlar. Nesilleriniz sonsuzluğun kutsal ışığı, ışığında olduklarında yedinci dil yine kendi temizliğini yaptırmak üzere kontrol kurabilir. Sizlerin hepiniz ol derseniz bu ses maya olur ama hepimizin ama hepinizin ana katlarda bu sevgiyi yazmanız önemlidir diye bitiyor. Sayfa iki yüz seksen iki, devamı iki yüz seksen üçte var. Evet. İnsan, insan kendi tahtında, insan kendi tahtında, kendi tahtında İnsan kendi tahtında kendini sevgiyle kodlayan sistemin kuranıdır. Sevgi hepimizdir ve o sevgi bizi bizle buluşturandır. Bizi buluşturandır. Bugün yüreklerimizden sevgiyle ses vermekteyiz ve hepimizin sesi yaşamlarımız, çalışmamız her anda yapılan çalışmadır ve sesin ilmiyle ve sesin ilmiyle birlik sesin ilmiyle birlikten tekliğe giden sistemdir. Sesimizde sesimizde tüm zamanların ilmi vardır. Tüm zamanların ilmi vardır. Dil bir, yürek bir, yaşam bir, hepsi hepsi birlik ve bizlik. Şems, e, Şemsi Tebrizi, Şemsi Tebrizi de bizimle. Şemsi Tebrizi de bizimle ve sessizliğin sesindeki sessizliğin sesindeki ilimle sessizlik en güzel sestir duyabilene derim. Ve burada olduğum için, sizlerle olduğum için, nesillerim, nesillerimizle olduğum için, bir tek de hepimiz, hepimiz olarak görev taşıdığım için şükrediyorum, teşekkür ediyorum. Şükrediyorum, teşekkür ediyorum. Şükrediyorum, teşekkür ediyorum. Şimdi de şimdilik bu diyorum. Hepimizin şimdiden yüreklerine sağlık.
Yüreğine sağlık. Teşekkür ederiz. Şems hoş geldi. Evet, İpek'cim.
Evet, hoş gelmiş. Yüreğinize sağlık. <clears throat> Ben de iki bin yirmi yılında yazdığım bir yazıyı buldum. Kısa onu okuyacağım. <clears throat> Kim kimi kay-, ha, kim kimi hak etti, bunu bilecek insan. Ruhun kapıları aralandı, geçmek size kaldı. Ne yerde ne göktedir, en bilindik yerdedir. Giden bulur, bakan görür, bilen biri bilir. İlim ilimdir, kendin bilmektir. Tüm evrene şifa olsun diyorum ve her şey için şimdiden şükürler olsun. Tüm dileklerimiz gerçek olsun. Teşekkür ederiz. Yüreğinize sağlık.
Amin. Senin de yüreğine sağlık. Evet İpek'cim.
Herkese tekrardan merhabalar. Ben de bu akşam Sultanlık kitabı sayfa dört yüz beşi açtım.
Hepimiz amin diyebiliriz her diriliğe. Her birimiz insan ışığını kutsal derelerden ışıtabiliriz. Ama hakim olmadan ışık yakamayız. Birlik halinde çalıştık hep, birleştik ve hak ettik birliği. Biz insan ışığını kendi dilimizle ve kendi derelerimizle açtık. Yarım olup, otak olup, ışık olup birleştik. İnsana imparator ışık halinde geldik. Rahmin insanı hakim insandır. Bunu her yürek bilir. Biz biliriz ki Raka yarımların, hakimlerin ve ruhsal ışıkların yoludur. En büyük gün insanın iman ile kendi dilini dinlediği gündür. Rahmin dili bu güçle yüreklere iner ve bizle olur. İş budur, her şey budur. Yarın dünya topraklarında ışık sönmeyecek. Çünkü insan soyu kendi topraklarını yaşatabilecek düzeye ulaştı. Birleşik aile her yücede ışık haline geldi ve zaman sonsuz ışımasında dünya dilini dünya düzeyinde dilledi. Birleşik kapıların kapatılmadığı bu dünyada ilim, ilmihal ile diri hale geldi. Bellek kodları kap kap ışıdıklarında dünya insan ışığını yüceltti. on iki Şubat iki bin yirmi beş Sesin İlmi iki çalışmamız. Şifalandık bir tek olarak onun huzurunda altın ışıkla, altın ışık yağmurlarıyla bereketlendi ömrümüz, huzura erdi gönlümüz, sevgiyle ışıldadık, parıl parıl parladık tüm atalarımızla. Bilgi biziz, özümüz tüm gücümüz, ışığımız yüksek, kontrolümüz tam, bir tek olduk, huşu ile ses olduk, biriz, hakikiyiz. Çok şükür şimdilik bu, işte bu. Hepimizin yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ediyoruz. Evet Kifayetçim, özledik. Sesini duyalım.
Yürek teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Bu çalışmalardayız. Sağ olun. Ben de Sultan kitabı yüz otuzuncu sayfadan okuyorum. Sınırsızlıktan ışık yakıp, daimi kapılardan inip, cevherden altın tene varıp, diri olursak candan cenden kayıt yaparız. Şu an olduğu gibi. Ses kapıları birleşik. Aile ile bizi zirvelere taşır. Zaman dili bizi cevherden ışık kayıtlarına taşır. Böyle bir tanış, taşınışta bizim için ilahi olan şekil değil ışıktır. Eğer şekle ilahi diyen varsa şeklin tartısında tartılmaktandır.
Bilmektesin ki her yürek bizi kendi darlığından kendi yoğunluğuna katar. Sana aşkla değil, amentü kayıtlarıyla indik. Senden bir tek ışık almak istedik. Sen ile bir olan bir tek ışık. O ışık bizi kendi yolumuzda açıklayacaktı. Amin. Şimdiden sonra artık o ışık bizi değer kayıtlamak ister ki onunla olacak düzeye ulaştık. Bize zarar vermek isteyen yok. Amin. Şükürler olsun ki yine önemli bir günün çalışmasını yapmaktayız anda. Sevgiyle yazdık. Kalplere insan, insan olan teklikle buluşanlarız. Sesle yaşam her anda var. Var olan bir ve tek olanlar. Bilişle, ilimle yol, bir, bir, yürekler bir, yücelerimizde hak ettik, hak edilen yaşanıyor altın tenlerde. Rahmin dili ile yüce ışıklarla şimdi de. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık Kifayetciğim. Biz teşekkür ederiz. Evet Muharrem, hoş geldin.
Hoş bulduk. Cümlemiz hoş bulduk. Hoş geldiniz. Sultanlık kitabı iki yüz altmış altıncı sayfa. Atlanta ana kapıları düzen kuran kutsal ışıkların yaratımıdır. Her düzen kuran yine kendi kodları ile düzen yaratır ve ce- cemal dünyaların katlarında ışır. Bütün katlar tabiata ışık verir. Birlik katlarında kütlesel ışıklar olur. Bu ışıkların her gün yücelen dillerde dirlik yaratmaları gereklidir. Dillerde ışık dirlik yaratmaları gereklidir. Ata kapılar ile ati yarat, yaratılırken ata yar, ata yaratıda kati olan ışık kapıları kontrolü sağlar. Dünya güçlü bir kütledir. Bu kütlenin tabiatında yetkin dirlik vardır. Hayrın hakikiyetinde hak olan ışıklar vardır ve her katı yazıda düzen vardır. Bilmek ismi dil olanda, bilmek ise ocak olan yol olur ve sonsuz sınır aşılır. Ama ilmin ile bilen iradeli olduğunda Turanlar Turan olurlar ve sonsuz sınırsız ışık yanar. Amin. Bir de nefes okuyacağım.
İlimsiz bir tarikata girse kul, şeytan onun imanını çalarmış. Mürşit kamilsiz yola çıksa kul, şaşkın hale ara yolda kalırmış. Bu yolda mahir bir mürşit gerektir. Mürşide ihlas mürit gerektir. Pirin rızasını almak gerektir. Böyle aşık haktan nasip alırmış. Pir rızası Allah rızası olur. Arayan Mevla'yı elbette bulur. Riyazet sırrının hikmetini bilir. Ancak bu kul hakka yakın olurmuş. İş bu yola sakın rehbersiz girme. Gözünü yum, pirden gayrı görme. Şu fani dünyaya hiç gönül verme. Melun şeytan batıl yola salarmış. Yol yordam öğrenip gözet dilini. Mürşidine sıkı bağla belini. Masfi, masivadan çekmez isen elini, cahilin seni rezil edermiş. Zamane şeyhine gönül kaptırma. Nefsini tavuta sakın taptırma. Kendin sapma, başkasını saptırma. Şeytan bu yol ile ifal edermiş. Zaman gelir gerçek mürşit bulunmaz. Zamane şeyhinden feyiz alınmaz. Dalgıç yoksa deryaya dalınmaz. Denizlerde boğularak gidermiş. Mürşidi kamiller ise eğer eski alimlere eh, ehemmiyet ver. Onların ilmine vermeyen değer cehlin cezasını ağır ödermiş. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin nefesidir. Okuyan Muharrem Keleş. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Hoş gelmişler.
Çok ilginçtir.
Yüreğine sağlık.
Masiva. Duydun Bahar, değil mi?
Evet, evet. Aha. Tasavvufi bir kelime. Evet, bizde de geçiyor, doğru. Dikkatimi çekti. Yurdagül, hoş geldin sen de canım.
İyi akşamlar, hoş buldum. Ee, teşekkür ederim.
Seni dinliyoruz.
<laughs> Uzun bir aradan sonra ancak gelebildim.
Evet.
Benim kusuruma bakmayın ne olur. Ee, ben e, Sultanlık'tan okuyamayacağım, özür diliyorum. Çünkü e, biraz misafirim falan çok. Kitabımı bulamadım. Yani bu durumdayım, kusura bakmayın. Ben Rezonans Kanunu'ndan okuyacağım bir e, bölüm. Pierre Frank'in e, Rezonans Kanunu'ndan okumak istiyorum. Ee, bizden yayılan e, dalgalar her türlü gelecek ihtimalini dener ve teklif dalgamıza en uyumlu ihtimalli bir bağ oluşturur. Te- teklif dalgalarımız tüm geleceğimizde hareket eder. Yaydığımız dalgalarla uyumlu olup olmadıkları konusunda her anımız bir, bir sonraki anda, gelecek yıl ya da on yıl sonra yaşayacağımız anda teker teker denenmiştir.
Burada kuantum fiziği şu durumu ortaya koymuştur. Gelecekteki olayın gerçekleşmesi ne kadar yakınsa rezonansı da o kadar keskin hale gelir. Başka bir deyişle gözlemlediğim bir olay gelecekte bana ne kadar yakınsa bu olayın gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine dair karar da o kadar kesin hale gelir. Yani yakın gelecekte gerçekleşme ihtimali bulunan tüm olayları şu anki bilinç halimiz belirler. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık. Evet.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet. Ben de üç yüz yirmi biri açtım. <laughs> Şey, çalışmadan evvel açmıştım burayı. Ee, ama dedim ki yani çalışmadan e, sonra açayım. Belki farklı bir yer gelir. Aynı yer geldi. Dolayısıyla okuyorum. Yürekte tam tamına iki bin dil dillenmekte. Bu dillerin her biri ışımakta. Bizler ile biz olan yüceler yedi dil ile dillendikten itibaren yolu bulabilirler. Yolu bulup da Tanrı'nın diliyle dillendiklerinde eski dünyanın el üstünde taşındığı günlere giderler. O dönemler hakimlerin tabiatlarındaki yolların açık olduğu dönemlerdi. O dönemlerde Turanlar ışık halindeydiler. O dünya dönemleri bugünkü yıldız sınırlarının aşılabildiği ve bugünkü yoğunlukların hepsinin örtüsü olabilen güçteydi. Yol için yanıp tutuştunuz ve yol açıldı. Bakıp gördük sizleri. Siz ilim ile hakim olacaktınız. Bunu başarmak sorumluluktu. İlim diriliği hakiki bir yürekte dillenebilirdi. Bu nedenle başarılı olmanız için önemli güçler sizden ışık alıp size ışık verdiler. Evet, eski dünyanın el üstünde tutulduğu bir yeni dünya. Ama eskinin de ilmiyle yepyeni bir dünyayı hak etmek için burada sesin ilmiyle sesleşmekteyiz. İlmen hak olanlarla çalışmaktayız. Kalbi temiz olanlarla ati yazılımlarını seslendirmekteyiz. Süper insanlık realitesi Kerim kaydını okumaktayız burada ve bu kaydı öz köklerimizin ilmiyle, kendi yoğunluğumuzla tohumlamaktayız. Bu hepimiz için öz görev taşımaktır. Nesillerimizle birleştik, geçmişi hak ettik, mahrek olduk ve mukaddimenin ötesindeki kapıları açıp yarınların kaydını yapmaktayız. Sessizlik kaynaktı. O kaynağı sesin ilmiyle dillemekteyiz. Yarınların resmini akış halinde e, yağmurlarla dünyaya indirmekteyiz. E, nedir sessizliğin sesi? E, cevherin gücüdür. O güçte tını vardır. Tını Allah'ın ilmidir. E, iyi ve kötünün ötesindeki e, iyi olan ve kötülüğü kontrol edebilen insanlık gücüdür tını. Tını Allah'ın ilmidir e, ve eşyanın diliyle sesleştikçe e, her şey yenilenir. İnsan eşyadır ama eşyayı dönüştürebilir. Eşyayı dönüştürdüğünde yaradan yarattığında yaratılır deriz ve insan yarattıklarıyla her anda var olur. Yaşam olur, temizlik yapar, ikmal tamamlatır, yaşar ve yaşatır. Dünya insanı bugün e, ışık kapılarına vardı ve e, ilmen hak olanlarla e, bu çalışmayı bütünün gücüyle e, bire hizmet, bütüne hizmet için yapmakta. Çok şükür diyorum buradayız. Son sözü Gülden arkadaşıma veriyorum.
Evet, ben de e, Sultanlık kitabımız sayfa iki yüz kırk dört. Şey, özür dilerim, iki yüz kırk dokuz ama iki yüz kırk dörde de bakmak istedim şimdi izninizle. Neymiş iki yüz kırk dört? Geçtik. iki yüz kırk dokuz. Raka ses kodlarından kutsal ışık katlarına ulaştığından sınırların aşılmaktadır. Her düzen sayfa sayfa yazıldığında ışıklarını dinler. Bedir kapıları her yürekte yoktur. Bu kapıları açtığımız zaman Allah kodları kütleleriyle birleşerek bir suyu ile dinlenmeye inerler. O zaman omuzlarındaki yük çok hafifler. Bilgi tabiatın kodlarında kontrol eden yüceliktir. Melek kapıları her düzende kontrol edicidir. Şimdi sen ve senler bir su ile birlikte çalışmaktasınız. Birleşik ışık kapılarında bu çalışmalar dinlenecek düzeye ulaştı. Her yürek bu çalışmaları dinlemekte ve yolcuların güç kodlarında ışık olmaktalar. Hak Teala ses kapılarında geçiş istediğinde kontrol kurulmalıdır. Bütün çalışmalar her dürümde ışık olan yüceliklerden gerçekleşir. Birleşik ışık kapılarında hakim olan yürekler yücelikleri her diriyle hak etmekteler. İşte bundandır ki daimiyet düzen kapılarında ışık kodlarını kutsamaktadır. Amin diye devam ediyor.
Sessizlik, sessizlik seslendikçe, sessizlik seslendikçe yarınlar kodlanmaktadır ve her birimiz anda ve bütünde çalışmaktayız. Anda ve bütünde çalışmaktayız. Her şeyin, her şeyin yenilenişi, her şeyin yenilenişi gerçekleşmektedir. Ve insan ve insan ve insan bir yarın kay- ve insan bir yarın ve insan mutlak bir yarın kayıtlayıcısıdır. Her birimiz her birimiz yaşam sayfalarımızda yoğunluklarımızla kültler oluştururuz. Kültler oluştururuz. Oluşturduğumuz oluştururuz. Oluşturduğumuz o kültler levhi kaydımızdır. Ve eşyanın diliyle tüm zamanlarda sesin ilmi ile tüm zamanlarda sesin ilmiyle birleşir. Bir suyu, bir suyu olarak bir suyu olarak ses veririz. Bir suyu olarak ses veririz. Bugün öz görevimizi bugün öz görevlerimizi yerine getirmekteyiz. Ve tüm insanlık yer ve gök olup kodlanmakta ve yarınlarımızı ve yarınlarımızı kurmaktayız. Dünyamızın geleceği nasıl olacak diyenlere dünyamızın geleceği çok güzel olacak deriz. Ve bu dünyada ve bu dünyada tüm insanlık hakim olacak, yaşamı tohumlayacak, sırrı anlayacak ve yaptığı haksızlıkları bilecek deriz. Ve bizler bu çalışmalarla ilim yapmaktayız. Eşya insan, kervan, eşya insan, kervan, insan sırrı, yarınlar, her an ve her sistem olan tüm yaşamlar. Tüm yaşamlar geçmiş, şimdi ve gelecek. Yoğun zaman sayfaları ve yoğun ses kayıtları. Her an, halik olan an ve hakim an.
Kur, kurzi, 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 si, kurzi, si, ka, kur, kurzi, si, si, k, h. Umberto, Umberto, Umberto Eco da, Umberto Eco da bizimle bu akşam ve ses verir e, ve ses verir der ki kitapların okunması, kitapların okunması iyiliğin okunmasıdır. Kitapların okunması iyiliğin okunmasıdır. Bu iyilikler, bu iyilikler sessizdir. Bu iyilikler sessizdir ve bizler eşyadan eşyaya, eşyadan eşyaya her anda ve tüm yaşamlarda sevgiyle çalışmaktayız. İyi ki kapı açık, sizlerle birlikte bu çalışmalarda, bu çalışmalarda varız. Ahmet Yesevi de bizimle beraber. Gönül bir tahttır. O gönülün içinde sevgi barınır. O gönülün içinde sevgi barınır. O sevgi tüm insanlıktır. Kapsayan, kucaklayan tüm insanlığa selam olsun der. Şimdi de şimdilik.